Minimum yedi bin üç yüz tane anınız var mı? Yoksa bu videoyu izlemek zorundasınız. Merhabalar, ben Aysel ve yine bugün burada sizlerle beraber olduğum için çok mutluyum. Bugün hayatımızdaki en büyük sıkıntımız ve yanlışımız hakkında konuşacağız. Peki bu ne olabilir sizce? Bence anı yaşayamamaktır. Zaten hayatımızın yüzde doksan beşi ya geçmişin hasretiyle ya da geleceğin kaygısıyla geçiyor. Ya ben yarın bu sunumu ne yapacağım? Of ya, keşke geçen bunu söylemeseydim gibi bir sürü şey hep kafamızda dönüp dolaşıyor. Bu yüzden de zaten sürekli olarak bir şeyler unutuyoruz. Karşımızdaki kişinin tam olarak ne ifade etmeye çalıştığını, ne söylemeye çalıştığını anlayamıyoruz. Verimliliğimiz de azalıyor. Ama tabii ki de anı yaşayamamanın olumsuz sonuçları burada kalmıyor. Bundan çok daha fazlası. O yüzden de hızlı bir müdahaleye ihtiyacı var. yirmi yıldır, otuz yıldır, belki de kırk yıldır bu dünyadayız ve yaşıyorum diyoruz ama asıl soru da bu zaten. Gerçekten yaşıyor muyuz? Minimum yirmi yıldan hesaplarsak şu an bu dünyada yedi bin üç yüz gün kadar bir zaman geçirdik. Ama asıl soru yedi bin üç yüz tane anımız, hatıramız veya aklımızda kalacak bir an, bir dakika, bir duygu, bir his, bir şey var mı? Yok diye tahmin ediyorum. Ama aslında olduğu kadar, o sayı kadar biz bu dünyayı, hayatı ve anı yaşamışız diyebiliriz. Ve o sayı her ne kadar yedi bin üç yüze yakınsa o kadar daha iyi. Ve eğer gerçekten yakınsa ben sizi tebrik ediyorum. O olayın, e, aklımızda, yani o olayın aklımızda kalmasını sağlayacak derecede yoğun bir duygu hissetmediğimiz hiçbir anımızı hayatımızdan saymamamız gerekiyor bence. Yani ben öyle yapıyorum. O duygu berbat olabilir, rahatsız edici, yaralayıcı olabilir, hiç sorun değil. Ama ondan sonraki siz, şu anki sizle hiçbir alakası olmayacak. Bundan emin olabilirsiniz. Ve hem güzel, sakin, huzurlu dakikaları zaten herkes o anda yaşar. Önemli olan kendimizi iyi hissetmediğimizde ama ciddiyet isteyen ve zor olan durumlarda da anı yaşayabilmemizdir. O zaman hazırsanız başlayalım. Videonun devamına geçmeden bu sefer çok da uzatmadan küçücük bir şey söylemek istiyorum. Bildiğiniz gibi kanalımız çok yeni ama ben sürekli olarak kişisel gelişim konularıyla alakalı videolar paylaşmaya devam ediyorum. Çünkü e, her zaman söylüyorum, gerçekten bu yolda sizlerle beraber ilerlemekten çok zevk alıyorum, çok seviyorum. Sizler de bir saniye içerisinde abonelik tuşuna basarak beni çok daha fazla sevindirebilirsiniz. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Şimdi her zaman önemli olan anı yaşamak diyoruz ya. Bu anı yaşamak tam olarak ne? Tam olarak ne yapmamız gerekiyor ve bize nasıl bir fayda sağlayacak? Öncelikle en güzel faydası hayatımızı gereksiz stres, kaygı ve üzüntülerden arındırması olacak. Ondan sonra verimliliğimizi ve yaptığımız işlerin kalitesi artacaktır. Bunların hepsinin ardından da hayatımız daha güzel ve kontrol edilebilir hale gelecektir. Ama benim en çok sevdiğim ve bayıldığım özelliği E, hayatımızı klişelerden arındırıp ve sadece hayatta olmak değil de gerçekten yaşayıp güzel anılar ve hatıralar biriktirmemizi sağlamasıdır. En güzel faydası da belki bunların hepsini bizi geliştirip hayallerimizin gerçekleşmesini sağlama sırasında yapıyor olmasıdır. Bundan daha fazla insan ne ister ki artık hayattan? Ee, ama tabii ki de bunların hepsi anı yaşamanın tam olarak ne olduğunu bilip ve doğru bir şekilde uyguladığımız zaman gerçekleşir. Anı yaşamak yani aslında yarının bir garantisi yok. O yüzden yarın yokmuş gibi şu anı yaşa ve tadını çıkar. E, boş ver ne olacaksa olsun. Hayat zaten iki gün. Onda yarın için endişelenerek, yarını düşünerek, yarın için çabalayarak geçiremeyiz. Hem garantisi olmayan bir şey için şu an nakit olan, elimizde olan zamandan ödünç veremeyiz diyormuşum gibi düşünün. Bu aslında anı yaşamakla ilgili maalesef ki çok yaygın olan ama aynı zamanda yanlış olan bir tabirdir ve anı yaşayıp hayatın tadını çıkarmak isteyenler de bu tabiri göz önünde bulundurarak e, anı yaşamaya çalıştıklarından dolayı evet ilk başlarda bir süre kendilerini gerçekten iyi hissediyor olabilirler ama ondan sonra hayatın yavaş yavaş anlamsız hale geldiğini fark edecekler ve hayatta hiçbir başarılarının olmadığını, hiçbir şeye sahip olmadıklarını gördükleri zaman da bir yerde yanlış yaptıklarının farkına varacaklar ve o zaman da maalesef ki suçu genel olarak anı yaşamaya atıyorlar. Halbuki e, suç gerçekten e, onu yanlış yapmalarında bile değil, yani eksik yapmalarıyla alakalı sadece. Gerçi ikinci grubunda bundan pek çok bir farkı yok ki. Onlar da hayatta birçok şey yapıp başarılı olup hedeflerini gerçekleştirmek, hayallerini gerçekleştirmek istediklerinden dolayı yine bu bu tanımdan yola çıkarak bu sefer de anı yaşamanın bunları geride kalmalarını sağlayacağını veya hedeflerini gerçekleştirmelerine engel olabileceğini düşündüklerinden dolayı zaten hiç bu olayın hayatlarına girmesine izin bile vermiyorlar ve yolun sonunda istedikleri her şeyi elde ettikleri zaman da değer miydi hiç diye bir düşünmeye başlıyorlar. Çünkü geçen bu videoda da bahsettiğimiz gibi sahip olduklarından faydalanmayı ve onlarla mutlu olmayı öğrenmemişler. Ee, ve bu aslında e, yolun sonunda yanlış yaptıklarının farkına varmalarını sağlıyor. Anı yaşamak bence yani şunu yap şunu yapma demiyor ki bize. Sadece şu an ne yapıyorsan tüm odağını ona ver ve onun haricinde hiçbir şey düşünme, hiçbir şey aklına getirme. E, tüm vücudunu onu en iyi şekilde yapıp bitirmeye ada ve videonun başında da söylediğimiz gibi o işin gerektirdiği duyguyu iyice içinde yaşa diyor. O duyguyu hisset diyor. Bu mutluluk da olabilir, huzur da olabilir, heyecan duygusu da olabilir, hatta ciddiyet de olabilir.
Bununla alakalı aslında çok sevdiğim bir genel günlük zaman planlaması var. O da gününüzü üç tane sekiz saate ayırmanız olacaktır. Birinci sekiz saatte yoğun ve derin bir şekilde işinize odaklanın. İkinci sekiz saatinizde aileyle, arkadaşlarınızla zaman geçirin veya gezip tozarak kısacası hayatın tadını çıkarın, eğlencenize bakın. Üçüncü ve sonuncu sekiz saatinizde de hiçbir şey düşünmeden kendinizi sakinleştirmeye, dinlenmenize ve kendinizi yeni bir güne hazırlamaya odaklanın. Ama benim size tavsiyem her sekiz saatte ne yapacağınızı önceden belirleyin ve planlarınızı önceden kesinlikle bir yere yazın. Çünkü mesela çalıştığınız anda ay bundan sonraki eğlenceye ayıracağım sekiz saatte ne yapsam acaba diye düşünmeye başlayabilirsiniz ve o da yine odağınızın bozulmasına ve e, o andan kopup anı yine yaşayamamanıza neden olabilir. İkinci karşılaşabileceğiniz sorun da e, o sekiz e, mesela eğlenceye ayırmış olduğunuz sekiz saat geldiğinde ne yapmanız gerektiğini bilmediğinizden dolayı verimli bir şekilde o zamanı değerlendiremeyebilirsiniz ve bunun sonucunda da istediğiniz, beklediğiniz sonuçları e, alamayabilirsiniz. Bu tekniği sürekli olarak uygulamanızla hayatının dengede kalmasını sağlayabilirsiniz. Böylelikle öngörülemeyen veya kontrol edilmesi güç olan sorunlarla aniden karşılaşma ihtimalinizi azaltmış olacaksınız. Ama bu aşamaların her birinde de eksiklik yaptığınızda yolun sonunda istediğiniz sonucu elde edememe ihtimaliniz de olacaktır. Bunu da lütfen göz önünde bulundurun. Neyse, konuyu yine ben nereden nereye getirdim? Asıl konuşmamız gereken konu planlarımız ve programımızdı. Gördüğünüz gibi planlı olmak ve günümüzü önceden programlamamız e, anı yaşamakta da bize çok büyük bir fayda sağlayacaktır. Burada da yine etkisi çok yüksek. Çünkü zihnimiz bu an e, şu anda geleceği düşünmek yerine yapması gereken bu işi en iyi şekilde bitirirse ona da hazır olacağını biliyordur. Çünkü önceden onu düşünüp ve ona göre bir program hazırlamışızdır. Gördüğünüz gibi planlı olduğumuz zaman videonun başında söylediğimiz anı yaşamanın oranını yüzde beşlerden yüzde ellilere kadar çıkarabiliyoruz. Ama tabii ki de bunların hepsi doğru ve gerçekçi bir program hazırladığımız zaman geçerlidir. Bu arada anı yaşayabilmenizde etkili olabileceğini düşündüğüm birkaç tane bakış açısından bahsetmek istiyorum. Birinci olarak eminim bu cümleyi benden defalarca duymuşsunuzdur. Ee, bir şey iki durumdan hariç değildir. Ya benim kontrolümdedir ki o zaman elimden geleni onu halletmek için yapacağım ve bir türlü onu halledeceğim. Burada kendime güveniyorsam yani endişelenmenin bir anlamı yok gerçekten. İkinci durumda da benim kontrolüm dahilinde değildir ki o zaman da olan olacaktır. Her şeyi akışına bırakmak gerekiyor ve yine benim endişelenmemin bir anlamı kalmayacaktır. Yani bundan, bu mantıktan yola çıkarak hiçbir zaman endişelenmemizin bir anlamı yok. Ya halledeceğiz ya da bizim kontrolümüz dahilinde değildir, salıp gideceğiz.
İkinci olarak da benim çok kendime sorduğum soruların biridir ve bayağı bir bende etkisi oluyor. Eminim sizde de aynı şekilde etkisi olacaktır. O da e, şu an burada hiçbir şeye dokunmadan, hiçbir şey yapmadan şu an aniden ölürsem ne hissederim? Eğer memnunsam, ya ben günlerimi istediğim gibi geçirdim, belki istediğim hedeflere ulaşamadım ama onları gerçekleştirme yolunda ilerle, ilerledim. Zamanımdan verimli e, yararlandım. Ondan sonra güzel anlar, güzel hatıralar biriktirdim diyorsanız olsun, sorun değil. Şu anda ölsem gözüm arkada kalmaz diyorsanız gerçekten sizi tebrik ediyorum. Doğru yoldasınız. Ama eğer e, of ya ben bunu da yapacaktım, ben bunu yapmak istiyordum, hiç şimdiye kadar yapmak istediklerimin hiçbirini yapamadım veya herhangi içinizde bir endişe, bir şey varsa, bir şey sizi rahatsız ediyorsa maalesef ki klişelere ve değersiz, olumsuz düşüncelere bağlanmışsınız. O yüzden hayatınızı tekrar bir gözden geçirmenizi tavsiye ederim ben. Üçüncü olarak da o kadar kendinizden, işinizden ve enerjinizden emin olun ki plan dışı bir şey hayatınızda gerçekleştiğinde eminim bu bir yerde benim lehime olacaktır. Şu an nerede bilmiyorum. Şu an bana ne fayda sağlayacak bilmiyorum. Şu an büyük resmi göremeyebilirim ama eminim yolun sonunda bu benim için daha faydalı olacaktır diyebilirsiniz. Veya bir şey benimse yolun sonunda o yolunu bulup bana gelecektir. Hiçbir zaman boş geçip gitmez diyerek emin olarak adım atın. Çünkü gerçekten öyle oluyor. Şu an farkında olmuyorsunuz ama birazcık zaman geçtikten sonra aa belki o olsaydı burada mesela ben burada zorlanacaktım. Onun olması şu an beni için çok daha faydalı oldu diyeceksiniz. Bunlar aslında çok basit, sade görünseler de enerjinizi de, verimliliğinizi de, hayatınıza da çok büyük olumlu etkileri olacaktır. O yüzden e, bence bir düşünün ve hayatınıza ekleyin bu düşünceleri. Son olarak da anı yaşamanın küçük ama hayatımızdaki sonuçlara olan etkisinin büyük olduğu bir kuralı da e, şu an yapmaya meşgul olduğun işten zevk al ve kendini iyi hisset. Bu tabii ki de kulağa birazcık zor gelebilir ama e, bir işe odaklandığın zaman zaten o iş, e, o iş eğlenceli hale geliyor ve artık yavaş yavaş e, gerçekten keyif alıyorsun onu yaparken. E, bu da tabii ki de e, o işin kendi seçiminizin olmasını, e, doğru seçim olmasını, sizin için uygun olduğunu ve altında büyük nedeninizin olmasını gerektiriyor. Ee, bu konuyla alakalı daha detaylı bir şekilde önceden bu videoda konuşmuştuk. O yüzden çok detaya girmek istemiyorum ama önemli olduğundan dolayı bu videoyu gerçekten izlemenizi tavsiye ederim. Ama şimdi anı yaşamakla ilgili dikkat etmeniz gereken birkaç tane konuya da değinmek istiyorum. Birinci olarak yine kendinizi iyice tanımanız gerektiğine değineceğim.
Çünkü programınızda kendinize uygun olması çok önemli. Mesela eğlenceye ayırı, ayırmış olduğunuz sekiz saatte gerçekten eğleneceğiniz ve zevk aldığınız şeylere zaman ayırın. Bir de farklı yeni bir şeyler olmasına özen gösterin. Yani her zamanki gibi oturup arkadaşınızla e, iki laflamak, bir tane kahve içmek gibi bir şey olmasın. Sizde videonun başında da söylediğimiz gibi yoğun duygular hissettirecek şeyler olsun ki hayatın gerçekten tadını çıkarmış olasınız. İkinci olarak da bu söylediğimiz saatler kesintisiz olmak zorunda değil ve dinlenmeye ayırmış olduğunuz sekiz saatte de sırf uyumak zorunda değilsiniz. Mesela altı saatini uyuyup yarım saat kitap okuyup yarım saat meditasyon yapıp bir saatte egzersiz yapabilirsiniz. Ama tabii ki de bu benim e, dinlenme programım ve kendime uygun bir şeydir. Ben bunlarla kendimi yenileyebiliyorum. Sizin de kendinizi öncelikle tanımanızdan e, yola çıkarak kendinize uygun bir dinlenme programını aynı şekilde yapmanızda fayda olacaktır. Ama yine de her programda birkaç dakika böyle hiçbir şey yapmayıp, hiçbir şey düşünmeyip sadece doğaya bakıp güzelliklerini görüp doğanın seslerini, kuşların seslerini dinlemenizde fayda olacaktır ki zihnimiz sıfırlanmaya zaman bulsun, kendini yenileyebilsin Ee, ve dinlensin gerçekten, çünkü biz gece uyuduğumuzda da bazen bir şeyler düşünmeye hala devam ediyoruz. O yüzden e, birkaç dakika da olsa hiçbir şey düşünmemeye gerçekten ihtiyacı var. Neyse, çok teşekkür ederim videonun sonuna kadar beni izlediğinizden dolayı, zaman ayırdığınızdan dolayı sizi çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.